Merhaba arkadaşlar. İkili anahtar bağlantısı nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi iki tane mavi var. Bir tane de kırmızı var. Yani ikisi iki mavi olan nötr, kırmızı olan ise faz. Birine elektrik gelir, ikisinde ise elektrik yok. İkili bağlantılarda, ikili anahtar bağlantılarında ikisi bir yere bağlanır. Çiftli olan yere bu e, faz olan tek ise bu da bir yere bağlanır. Şöyle göstereyim. Şu ikili yere birine bu tarafa mavi, bu tarafa mavi. Aynı renkleri bu tarafa bağlıyoruz. Şu gördüğünüz tekli yer, buna da faz, elektrik olanı bu tekliye bağlıyoruz. İçinde elektrik olmayan nötrleri de buraya bağlıyoruz. Şimdi yapalım bunu. Şuraları gevşetiyoruz önce. Şu yanları da gevşetiyoruz. İçine rahat otursun. Şuradan. Şimdi bağlantısını, şimdi bağlantımızı yapalım. Şu gördüğünüz deliklerden şöyle. Şuradan vida, şu iki ikisinden herhangi birine taktığınız zaman vidayı sıkabilirsiniz. Şöyle maviyi takalım önce. Elektrik bağlantımız kesili. Ona dikkat edelim. Şu gördüğünüz deliklerden birine, ilk sıradakine taktım. Şöyle buradan sıktım. Biraz daha gevşetelim. Şimdi bu, bunu da gevşetiyoruz. Faz olanı şuradaki ilk delikten içeri atıyoruz. Sıkıyoruz buradan. Önce bunu oturtuyoruz şöyle. Şu yanlarda vidalar var. Bunları sıkınca bu oturuyor. Sonra şu kapağı oturtuyoruz. Şöyle. Bunu biraz şöyle ittiğin gibi oturuyor. Anahtarları takıyoruz.
Tam ortadan böyle tutuyoruz. Şöyle itiyoruz bunu. Şu an ikili anahtarımız çalışıyor şöyle.